İki yumurta daha, iki yumurta daha. Aa bakın, burası Trauncles. Tıpkı sizinki gibi küçük bir kasaba. Güzel bir kordonu, müzik evi ve pislik kutusu var. Ve bir de telefonlarıma cevap vermeyen Bayan Evelyn Atsaray. Bugünkü dersimiz sevgililer. İşte Stevens, sevgilisi Marigold'la çay içmeye çıkmış. E nasıl gidiyor Stevens? Oh, onu göreceğiz çünkü Stevens yıkanmayı unutmuş. Evet, unutmuşsun. Aa, aa, kokuyor. Açıklamaya çalışabilirsin. Tabii sesin böyle çıkmasaydı. Stevens, bir hanımefendiyle böyle mi konuşulur? Sence bir kutu çikolata işleri düzeltecek mi? O zaman neden ikişer ikişer yiyorsun? Ve neden onları Marigold'a atıyorsun? Bol şans Stevens. Umarım yardım edebilmişimdir. Ve bakın burada da kimler var. İşte Jordi. <laughs> Yanında da annesi var. Lollipop paylaşıyorlar. Ha, merak etme Jordi. Seni gören başka kimse yok. Okuldaki tüm arkadaşların hariç. <laughs> Sevgililer için ne harika bir gün. Ve o Bayan Evelyn Atsaray'da gelmiş. Ve o da yıkanmayı unutmuş. Ve çantasında bir sürü çiğ sosis var. Mahalle köpekleriyle bol şans Evelyn. <laughs> Yanılmışım. Bugünkü dersimiz tatlı intikammış. Ekstra soslu.